Ya var ya, şu anda tam net bir açıdan görünüyor da keşke biraz daha yakında olsaydı. Aslında biraz daha yakın olsaydı daha iyi olurdu. Şöyle bir geri alayım, tekrardan zoomlayayım. Ya acaba nasıl desem ya? Neyse ya. Burada maden çalışması var galiba. Büyük ihtimalle. Olabilme ihtimali olabilir çünkü. Ben ne zaman çıksam zaten görüyorum. Ve takip ediyor. Ama bir türlü anlamını bilmiyorum neden takip ettiğini. Takip edildiğini neden bilmiyorum. Acaba neden takip ediyor? Bunun tam bir açıklaması olur aslında daha net, daha güzel bir şey olurdu. Zamanla anlayacağız artık bilincine varmak için bazı şeylerin. Bu arada tekrardan tarih söyleyeyim. 03.11.2013. Gözlem saati 16:48. Belki yanlış da söylemiş olabilirim ama sonuçta bugünün tarihi olduğu için yine de bir çekim yapıyoruz.